Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Mızraklı İlmihal dersimizden iman, İslam, din, millet ve şeriat kelimeleri ve imanın aksamı, kısımları ve dahi iman ve İslam ikisi birdir. Aynı şeydir. İman, İslam. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Allah Azimuşşan'dan getirdiği şeyleri dil ile ikrar, dile söylemek, kalp ile tasdik etmektir. İman, İslam budur işte. Buna imanda ve İslam'da dirler. İkisi aynı şeydir yani. Müslüman, mümin. Ve daha din ve millet ikisi birdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Allah Azimuşşan'dan itikada müteallik alakalı getirdiği şeylere din ve millet derler. Milliyetçilik ayrı. Milliyiz yani. Milliyetçilik yani ırkçılık manası kullanıldığı için sakat. Çünkü her millet, yani her ırk birliğinde olan milletler kendi milletleri üstün görüyorlar. Alman ırkı, Fransız ırkı, İngiliz ırkı, Yahudi, İsrailoğulları mesela falan filan üstünlük davasındadılar. Bunlar batıldır. Türk'ü, Kürt'ü, Arap'ı, Laz'ı böyle ayrım batıldır. Bunlar birbirimizi tanımamız için. Herkes şimdi Türk olsa, herkes Arap olsa, herkes Müslüman şey olsa tanımak daha zor oldu. Ama kabile kabile yaptım gidiyor Cenab-ı Hak. Bu Allah'ın ayetidir. Bunun üzerinde iman ve millet. Milleti İbrahim işte. Bak İbrahim milletiyiz. İbrahim Aleyhisselam Arap değildi. Değil mi? Acem kavmindendi. Bak biz yani onun sevenleriyiz elhamdülillah. Tabileriyiz. Efendimiz Aleyhisselam onun tabisi. Onun neslinden. Dolayısıyla ırk değil, milli millet demek yani din demektir. Şeriat ne demektir? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hak Teala'dan amale müteallik alakalı, amellerle alakalı getirdiği şeylere şeriat derler. Bu amellerde tabii ki bir takım içtimai olaylar da vardır. Orada cezalar vardır. İtikadın haricindeki konulara din, fıkıh, şeriat denir. Namaz kılan bir adam şeriat ehlidir. Evlenen bir adam şeriat üzere evleniyor. Adam namaz kılıyor, şeriat gelmesin diyor. E pek kot kafa, sen kıldığın namaz şeriattır da. Şeriat dindir. E el kesiyor, kafa kesiyor. Senin elini kesmiyor. Senin malını çalana şahitler varsa, delilleri varsa, ispat varsa kesiyor. Değilse bir yerde bir şüphe olsa hemen düşüyor. Kesin, kesilmiyor yani. Yani öyle el kesmek, adam kafa koparmak, ceza vermek öyle şeriatta kolay değil. Onun bir sürü şartları var, şahitleri var.
Anlaşıldı mı? O korkutmaktır. İslam tarihine bak kaç yüz sene, bin beş yüz, bin dört yüz sene kaç kişi şeriat mahkemesi idam etmiş. Ama adamlar bir düzen değiştirdiler. Binlerce Müslümanı idam ettiler. Ne için idam ettiler? Şapka takmadı diye, kıyafet kanunu muhaliftir diye, falandır diye, filandır diye bahanelerle pek çok alemi, insanları telef ettiler. Adalet şeriattadır, dindedir, İslam'dadır. Huzur İslam'dadır. Zenginlik, bereket, bolluk İslam'dadır. Dünya ve ahiretin saadeti ancak İslam'dadır. Müslüman, Müslümana kardeş olacak. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Din düşmanının, dinsizin, fasığın yanında ne işin var? Bak, millet din mefhumuyla kardeş oluyoruz. İnnemel mü'minûne ihvetun. Ancak müminler kardeştir. Kardeşini sen şimdi yanlış yaptı diye yaptı diye kardeşini atıyor musun? Atmıyorsun. Benim kardeşim diyorsun. Cenazesine sahip çıkıyorsun, hasta olsa gidiyorsun. Ya ama yaramaz, yaramaz ne yapalım? Tövbe eder. Aynı siyasi sahada da böyle düşünülmesi lazım ki İslam birliği olsun. Değilse Müslümanlar ahmak gibi gidip gavurun gemisine, gavurun değirmenine su taşırlar. Gavurun işine hizmet ederler. Yani Müslümanım derler ama gavurun borusunu öttürürler. Ve dahi iman icmali kafidir. Yani kısaca iman yeterlidir. Amentü'yü okuyan bir adam, kelime-i şehadet okuyan bir adam ne manasındaysa hiç itiraz etmiyorum, kabul ediyorum diyorsa buna deniyor icmali, kısaca iman. Ama tafsili dahi lazım değildir. Herkesin cahil cühelanın da kalkıp tafsilatlı şekilde iman maddelerini açıklaması ona şart koşulmuyor. Mukallidin imanı sahihtir. Mukallit yani cahil cühelanın bir hocayı taklit ederek, ulemayı taklit ederek ne diyorsa, İmam-ı Azam ne demişse, İmam Maturidi ne demişse, İmam Eş'ari ne demişse, rahmetullahi ecmaîn, Ashab-ı Kiram ne demişse, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuşsa kabul ettim demesi bu taklit oluyor, sahihtir. Bazı yerde tafsil dahi lazım ama bazı yerde Allah kimdir deyince Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bunu da okuması lazım. İşte burada anlatılan odur der. Şekil vermeden bilakeyf şekilsiz olarak Allah-u Teala'dan bahseder. İman dahi üç kısımdır. İmanı taklidi, imanı istidlali, imanı hakiki. Evet. İmanı taklidi, taklidi iman, farzı, vacibi, sünneti, müstehabbi bilmez. Bu hükümleri bilmiyor. Anasından, babasından gördüğü gibi Yat, yatar kalkar. Namazı öyle kılar. Anın imanından korkulur. Yani imanı elden çıkmasından korkulabilir. Yani. Taklidi olduğu için. İmanı istidlali ise delille olan iman. Farz-ı, vacibi, sünneti, müstehabbi hem biliyor, hem amel eder ve hem bildirir. Kendisi onu öğrenir, onu amel eder ve anlatır. Üstaddan varmış, öğrenmiş, hocaya gitmiş, öğrenmiş. An imanı kuvvetlidir. İman hakiki cümle alem bir yere gelse, Rabbisini inkar etseler o insanlar, ol zat itmez. Onda hakiki iman var. Asla kalbine şek ve şüphe gelmez. An imanı enbiya imanı gibidir. Cümlesinden âlâ, hepsinden âlâ, en üstün iman budur. Cenab-ı Hak imanımızı, İslam'ımızı hakikate ulaştırsın inşallah. İman ile amel beyninde arasında fark. Ve dahi ahkâmı şer'iyye amele mütealliktir. Şeriatın hükümleri amelle, tatbikatla alakalıdır. İmana müteallik değildir. İmanla alakalı değildir. Sadece onların hak olduğunu kabul eder. Ama tatbikatla alakalı olduğu için namaz, ibadetler, alışverişler falan onlar ahkâm-ı şer'i deniyor. Yalnız iman ile cennete girilir, amelle değil. Yalnız amel ile cennete girilmez. Sadece adam iman etmiş olsa, hiçbir ameli olmasa cennete girer yine. Niçin? Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldi adam, ben dedi Müslüman oldum. Buyur. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. E ne yapayım? Biz ne yapacağız? Sen aynısını yap. Savaşıyorlardı. O da savaşa girdi. Şehit oldu. Namaz yok. Oruç yok. Sadaka yok. Ama iman var işte bak. Ama sade bir adam amel edeyim ben, iman olmazsa o adam imansız olur. Onun namazı, niyazı, hayır hasenatı, iyilikleri bir şey yaramaz. Cennete giremez. İman amelsiz makbul olur ama amel imansız makbul olmaz. Yani hiç amel etmese bir adamın imanı imandır. Kabuldür. Ama cezası vardır. Fakat imanı kabuldür. Sonunda cennete gidecek. Elhamdülillah. Bu da kolay. Ama imansız bir amel, namaz kılıyor, oruç tutuyor falan ama iman yok. Bu adamın iman amelleri hiç kabul değildir. İman husamaya verilmez. Yani iman Allah düşmanlarına nasip olmaz. Firavun'a verildi mi? Amelin sevabı verilir. Mesela fasık insanlara, günahkar insanlara yaptığı amellerin sevabı verilir. İman vasiyet olmaz. Ben yani vasiyet ediyorum, benden sonra işte falan zamandan sonra beni imanlı yapın falan, öyle değil. Her an olacak. Ama amel vasiyet olunur. Ne demek yani? Ben ölsem işte benim adıma şunu yapın, bunu yapın. Parası varsa değil mi? Vasiyet eder. Veya haccımı yapın der mesela. Gördün mü bak. Ama imanımı yapın, benim adıma iman edin olmaz. İmanda bir zerre kesinti olmayacak. Yüz sene sonra yaşasan dese adam neuzubillah, o zaman da demokrat olayım dese neuzubillah, işte sosyalist olayım falan filan dese o anda kafir olur.
İyi anlayalım bak. Bulunduğun anda değil de yüz sene sonra yaşarsan şöyle olur, böyle olur, başka bir dinde şey falan dese o anda kafir olur. Bunun şakası yok. Gideyim bir de felekten gün çalayım, bir saat çalayım, bir gece çalayım, yılbaşında gavurlar gibi olayım dese, gavurların şekline, ahlakına döneyim dese o anda kafir olur. Kafayı çekerim bakın, günah işlerim o ayrı şey. Günah ne zıkkım yaparsa yapsın, Allah tövbe nasip etsin. Ama o kafirlerin ahlakına gireyim derse, kafirler gibi olayım derse o anda kafir olur. İleriye ileriye gitmesine gerek yok. O yüzden imanda kesinti olmaz. Ameli terk eden kafir olmaz. İmanı terk eden kafir olur. Cemi enbiyaların imanı birdir. Ahkamlarında ihtilaf vardır. Bütün peygamberler aynı Allah'a, aynı hükümlere inanmışlardır. Aynı dini, tevhidi savunmuşlardır. Fakat amellerinde farklılık var. Kimisinin namazı iki vakitti, kimisinin namazında diyelim rükû yoktu, kimisinin namazında secde yoktu, işte bu tesbihler böyle değildi falan, değişikti. Olabilir. İmanın nevileri, enva nevileri. Dahi iman iki nevidir. Biri imani halki ve biri imani kesbi. Halk yaratılmak. Yaratılarak, yaratılışta veriliyor. Bir de kesbi çalışmakla elde ediliyor. İmanı halki demek ahd-i misak vaktinde kulların bela demesidir. Allah-u Teala elestu bi rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim buyurdu. Galu, bütün ruhlar bela, evet sen bizim Rabbimizsin. O arada herkese bu iman nasip oldu. Öyle görünüyor değil mi? Ama Cenab-ı Hak yarattım ben sizi liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Bakalım hanginiz iyi iş yapacaksınız? Gösterin kendiniz bakalım. Oradaki sözünüze, misakınıza sadık olun. O yüzden bak kesbi, imanı kesbi ise badel buluğ, buluğ çağına erdikten sonra cemi müminlerin imanı birdir. Amelleri bir değildir ama. Kimisi namaz kılar, kimisi kılmaz. Fakat imanlarımız aynıdır. Kelime-i şehadeti, tevhidi, amentü'yü aynen kabul ediyoruz. Bu kesbili oluyor. Ha? Kendi fiilin oluyor. Ve dahi iman ile amel beyninde fark, iman kafir ile müslüme tabidir. İman kafir ile müslüme tabidir. Yani adam Müslümansa imanlıdır, kafirse imansızdır. İman farzı daimidir, devamlı bir farzdır. Demin söylemiştik. Amel farzı muvakkattır, amel ise vakit vakit oluyor. İman kafir ile Müslüman Müslüme farzdır. Herkese farzdır. Herkesin iman etmesi lazımdır. Bunu demek istiyor. Amel yalnız Müslüme farzdır. Yalnızca Müslüman namaz kılar. Ve daha iman sekiz nevidir. İmanda sekiz kısım var. İmanı metbu' meleklerin imanıdır. Metbu, mat, metbu.
Metbu' Bu meleklerin imanıymış. İmanı masum, enbiya imanıdır. Peygamber. İmanı makbul, müminlerin imanıdır. İmanı mevkuf, ehli bidat imanıdır. Bunlarınki imanı durak, durduruluyor. Dur bakalım. Teftiş edilecek. Bozukluk varsa gitti gümbürtüye. İmanı merdud, münafıkların imanıdır ki reddolmuş. İman taklit, anasından babasından görmüş, üstattan öğrenmeyenin imanıdır. Anın imanından korkulur demiştik. İman istidlali, delil olan iman, Mevla'yı, Müteala'yı, Yüce Mevlamızı delil ile bilir. Bilendir. Anın imanı kuvvetlidir. İman hakiki ise cümle alem bir araya gelse, Rabbisini inkar etseler, ol zat inkar etmez ve asla kalbine şek ve şüphe gelmez. Bu cümleden a'ladır. İmanın hükmü. İmanın hükmü üç tanedir. Evveli boynu kılıçtan kurtulur. İman edince İslam devleti onu vatandaş olarak kabul ettiği için öldürülmez. İkinci, malı haraçtan kurtulur. Malından vergi alınmaz. Haraç vergisi kafirden alınıyor. Üçüncü, cesedi cehennemde muhallet kalmaz. İmanını kurtardığı için cehennemde kalmaz, ebedi kalmaz. Yanar ise de çıkar. Çünkü günahı varsa yanacak veya ceza çekecek veya af olacak. Ama sırf imanla adam ebedi hayatını da kazanıyor. Elhamdülillah. Evet. İmanın medarı, asli, sebebi ve rüknü. Medarı dayandığı şey. Amentü billahi okumuştuk. Amentü billahi melaketi ve kütübihi ve rusulihi ve yevmil ahir vel kaderi hayri ve şerri minallah teala vel basmademet hakkun. Hepsi haktır. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü. Bu ayet, bu lafızlar ilahı sonuna kadar okuduk. Buna sıfatı iman ve mü'menun bih. İman eden şey, imanın vasfı ve zat-ı iman, iman zatı ve aslı iman, iman aslı deniliyor. Ululuğuna binaen ve şerefine binaen. Yani bu çok yüce ve çok şerefli bir söz olduğu için buna iman aslı, imanın medarı, imanın zatı deniyor. İmanın medarı, dayandığı şey ve daki imanın medarı ikidir. Akıl olmak, akıllı olmak ve balik olmak. Gördün mü? Akıllı balik kimse iman eder. Çocuğun, buluğa yakınlaşmış olan çocuğun imanı da makbuldür ha. <coughs> İmanın aslı. İmanın aslı ikidir. Alemin yaratılması Kur'an-ı Azimüşşan'ın inmesi. İki tane büyük ayet var. Tekvini ayet, tenzili ayet. İşte bak. Alemin yaratılması tekvini ayet. Kevin, oluş. Allah-u Teala bunu yarattı. Demek ki bir zat bunu yaptı. Bunu yapan zat ne büyük zat. Ya şu binanın direklerini şunu bunu diyorsun da bu mühendis nasıl bunu yaptı? Köprüyü nasıl yaptı? Değil mi? Şu uçağı nasıl yaptı? Orada hayret ediyorsun. Uçağı yapan bir kişi midir? Belki de binlerce kişidir. Değil mi? Bir sürü aletler şundan bundan uğraş uğraş babam uğraş babam. Bir araba yapacak bizimkiler değil mi? Milli araba, otomobil. Ha kaç senedir uğraşıyorlar. Ya Allah-u Teala ol dedi bir kere var oldu cihan. Olma dersen mahvolur ol dem hemen. Ya işte bak anla işte. Hiç kıyas edilir mi Allah-u Teala'nın kudretiyle? İşte demek ki bu alem, kainat büyük bir ayettir. Alem alem zaten. Kur'an-ı Kerim. Ya bak Fatiha'yı okuyorsun ya. Nereden geldi? Nas suresi, İhlas suresi. Kim bunu söyleyebilir? Kimse söyleyemez. Bunun Ebu Leheb değil mi? Ya bu Ebu Leheb niye iman etmiyor? Etmedi. Allah-u Teala ayet indirdi. Bu adam cehennemde, ateşin içinde yanacak. E bu adam bu ayetleri duydu. O anda nasip olsa bak iman çekti bak. Lan ben hakkımda böyle ayet geldi ha. Hemen tövbe edeyim deseydi demedi. Demeyeceği için Cenab-ı Hak zaten ayet indirdi ya. Bunun mühürü vurulmuş demek. Bak Kur'an-ı Kerim ne kadar mucize değil mi? Gelecekten haber veriyor. Adam bile bile gümbürtüye gitti işte. Evet. Kur'an-ı Azimüşşan. Evet. İmanın delili, delil ikidir. Delili akli, delili nakli. Aklen delil, bir de naklen aktarılan deliller. Akli delil işte bu alemin halleri, nakli delil Kur'an-ı Kerim. İmanın rüknü, temeli, imanın rüknü ikidir o da. İkrar bil lisan, dille söylemek. Eşhedü en la ilahe illallah ve Resulü. Tasdik bil cenan, kalple tasdik. Bunlardan şartı, bunların da şartı ikidir. Kalbin şartı şek olmamak, şüphe bulunmayacak kalpte. Dilin şartı temyiz etmek, doğru eğri ayırmak, hakkı batılı ayırmak. İman mahluk yahut gayri mahluk olması meselesi. İman mahluk midir, gayri mahluk mudur? Yani yaratılan bir şey midir, yaratılan şeylerden değil midir? Soru. Allah Azimüşşan'ın hidayeti olduğu haysiyetten gayri mahluktur. Allah tarafından olduğu için buna mahluk denmez. Bu eşya bir şey değil. Ama abdin tasdiki ve ikrarı etmesi cihetiyle de mahluktur. Sen tasdik ediyorsun, sen söylüyorsun. Tabak eşhedü en la ilahe illallah diyorsun ya. Ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bu mahluk sıfatlarındandır. Ama hidayet üzere olmak, iman sahibi olmak hali hidayet Allah'tandır. Allah'ın fiilleri mahluk değildir. Ya. İman cemi midir, tefrik midir?
Yani toplu halde midir, dağınık mıdır? Kalpte cem'i, cemi'dir. Kalpte birikiyor, yerleşiyor. Azada tefriktir. Azalardan nur fışkırıyor. Görüyor musun ne güzel şeyler. Yakin ne demek? Allah Azimüşşan'ın zatını kemaliyle bilmek demektir. Mükemmel bir şekilde Mevla biliyorsun. Havf Allah Azimüşşan'dan korkmak demektir. Reca Allah Azimüşşan'ın rahmetini ümitten kesmemek, sürekli rahmetini ummak. Muhabbetullah demek Allah'a ve Resulüne muhabbet etmek, sevmek, onlar için can vermek. Haya Allah'tan ve Resulünden utanmak. Tevekkül cemi umurunu, işlerini Allah'a ısmarlamak. Mevla bu vasıfları cümlemize nasip eylesin inşallah. Evet. Böyle gidiyor. Bunun sonuna varamayacağız. Bugün bitiremeyeceğiz bunu. Evet. Mevla bu güzel halleri cümlemize, ümmete, neslimize, çoluğumuza nasip eylesin inşallah. Elhamdülillah.